Ablama şakalar part iki. Hani ben senin baş tacınım, hani ben senin gülündüm. Ne oldu bizim aşkımıza?
Nerede sabahladığı belli değildi. Ne diyorsan ne verin hadi.
Evet şimdi. Beyaz almam gerekiyor. Beyaz yapacağım gözlerimin içine. Hı. Güzel. Ay çok çok korkunç görünüyorum. <laughs> Neyse ben şu gözümü yapayım. Hani ben senin gülün. Merhaba. Yüzümün şekli son hali. Şakaya atmayacağım, ablam izin vermedi çünkü. <laughs> Bu arada sen nasıl yapıyorsun abla demiş birisi öbür eski kanalıma. Orada şey, şimdi ben bu, bunu kapatıp kaydediyorum. Sonra geliyorum, tekrar devam ediyorum. Bu kadar, görüşürüz, bay bay.